Merhabalar, Gamemania kanalına hoş geldiniz. Bugün oyun videolarının dışında farklı bir şey yapacağız. O oyunları oynayacağımız yeni bilgisayarı diziyoruz. Bazı parçaları aldık. Bir tane parça eksik, onu sonradan konuşuruz. Şimdi bu parçaları neden aldım, neler aldım ve onları anlatacağım. Sonra da bunu ekibimizle birlikte kuracağız. Öncelikle hangi parçaları aldığımı anlatmaya başlıyorum. İşlemciden başlayacağım. İşlemci olarak A M D'nin Ryzen yedi dokuz bin yedi yüz X işlemcisini seçtim. Çünkü sadece oyun oynamayacağım. Bununla birlikte render almak istiyorum bu bilgisayarla. Yeri gelecek Unity, belki Unreal Engine'da kullanacağız. E, bu tür işlemler, bu tür işlemlerde de kullanacağım için çok çekirdekli, daha çok çekirdekli, yani Ryzen beşe göre daha çok çekirdekli bir işlemcinin doğru olacağını düşündüm. Ve Ryzen yedi dokuz bin yedi yüz X aldım. Bunun yanında hani sitelerden alışveriş yaparken, kendi bilgisayarınızı toplarken kutulu, kutusuz, fanlı, fansız gibi seçenekler var. Ben kutusuzu seçtim ve nasıl geleceğini bilmiyordum. Bu kutusuzlar bilgisayar montaj yapan küçük yerler için ya da bu işte uğraşanlar için, yani profesyoneller için aslında ekstra kutuya koymamak, seri üretim yapan yerler için adına üretilen aletler. Bana şu şekilde geldi, sanki mücevher kutusundaymış gibi geldi. Böyleymiş, yani o turuncu siyahlı kutusu yok işlemcinin. Ben de görmüş oldum. Siz de merak ediyorsanız olay bu. Anakart olarak da R O G, R O G Strix B sekiz yüz elli A modelini seçtim. Beyaz olduğu için seçtim. Aslında M S I ve R O G arasında gidip geldim. Aslında Aorus, A U, Auro neyse işte Gigabyte'ın da güzel anakartları vardı. Colorful vesaire de olabilirdi. Ama B altı yüz elliye de razıydım. Fiyatları değerlendirdiğimde, özellikleri değerlendirdiğimde B sekiz yüz elliye karar verdim. Neden bu anakartı seçtiğime de geleyim. Anakartta e, Nebi Akgün'ün videolarını izleyerek aslında bilgisayarı düzmeye karar verdim. Yoksa ben de bilgisayar nasıl dizilir, nasıl monte edilir bilmiyorum. Burada biraz daha videolarla öğreneceğiz. Seçerken izledim o videoları. V R M'lere dikkat ettim. Çünkü e, iyi bir işlemci kullanacağım ve V R M'ler buraya iyi bir güç sağlaması lazımdı. Bunlara dikkat ettim. Arkadaki bağlantılarına dikkat ettim. Ne kadar bağlantı ihtiyacım olduğuna göre. P C I beş bağlantısı olmasını istedim. Çünkü benim bir önceki kasamı ben daha fiyat performans odaklı almıştım. Yaklaşık üç ya da dört yıl önce almıştım. Ve ileride hani bunu biraz değiştiririm, işte işlemcisi eskiyse değiştiririm diyordum. Intel işlemciydi. Soketler değişti. Değiştiremedim. i beş onuncu nesilde kaldı. Ondan sonra teknoloji ilerledi. Ve anakart da uyumlu olmamaya başladı. Ben onu upgrade edemedim. Yani geliştiremedim o sistemimi. Onun için biraz daha örnek veriyorum, Wi-Fi yedi var. Şu an Wi-Fi yedi yaygın değil. P C I beş var. P C I beş S S D'leri şu an kullanmıyoruz. Yani çok pahalı oldukları için. Ama teknoloji geliştikçe bunlar ilerleyecek, zaman geçmiş olacak ve biz bunlara erişebilir olduğumuzda ben hala bu anakartı kullanabilir olmak istedim. Ondan dolayı da e, teknolojisinden, renginden, bağlantılarından, güvenliğinden e, dolayı bu anakartı ben seçtim.
Kasaya değinmek istiyorum bundan sonra. Çünkü aslında bir Asus anakart aldıktan sonra Asus kasa almak istedim. Çünkü fanlar da R G B olduğundan dolayı tek bir merkezden yönetmek kolay olacaktı. Şöyle bir problem var. Asus güzel kasa üretiyor ama ürettiği kasalar çok pahalı. Benim daha bütçeme uygun olan kasalarsa ya çok kaba ya da çok basitti. Ee, çok gidip geldim. Height'ın yetmiş, Height yetmiş, dört K ekranlı kasayı aslında istiyordum. Ama e, masama onu koyacak yer yoktu. dört K ekran çok randımanlı da değilmiş açıkçası. E, masaya koyamadıktan sonra ekran olması bir anlamı yok. Bunu masaya koysam da güzel durur. Koymasam da içim acımaz en azından ekranı yok diye. Böyle bir akvaryum kasa tercih ettim. İçerisi beyaz olacak, ışıkları vesaire süslediğim zaman güzel durur diye. E, birkaç tane tercihim vardı. İşte Asus A otuz bir adaylardan biriydi. T U F beş yüz iki Horizon adaylardan biriydi. O da akvaryum kasa olduğu için. Biri de bu M S I'ın MAG Pano yüz R P Z versiyonunu seçtim. Aslında bunun mikro A T X'ler için olanı da var. O da güzel bir kasaydı. Ee, sonradan A T X ile devam etmeye karar verdim. Dediğim gibi iki tane bağlantı olsun. Ana ka-, e, ekran kartı bağlantısı vesaire. Gelecekte ne olacağı belli olmaz. Biraz daha zırt pırt da bilgisayar değiştirmek istemedim. En azından parçalar üzerinden giderim diye. Güç kaynağı olarak M S I A sekiz yüz elli G L seçtim. sekiz yüz elli wattlık bir güç kaynağı. Bunu alırken neye dikkat ettim? Aslında benim hayalimdeki ekran kartı beş bin seksen. beş bin seksen için de yedi yüz elli wattlık ekran, yedi yüz elli wattlık güç kaynağı yeterli şeklinde geçiyor web sitesinde. bin watt'tı gönlümden geçen ama bin watt'a gelince fiyat ikiye katlanıyor. Özellikle beyaz seçmek istediğim için, çünkü kabloların da beyaz olması lazım. Benim hayalimdeki buydu. Beyazlara geldiğim zaman sekiz yüz elli wattlık hem yeterli hem de istediğim özelliklere. Bu, bunda neye dikkat ettim? Bir kere Gold, en azından Gold sertifikası olmasına seksen plus Gold. Yani Platinum'lar da çok pahalıydı. Gold biraz daha makul kaldı fiyat olarak. A T X üç nokta bir ve P C I beş nokta bir desteklerin olmasını istedim. Çünkü bu da gelecekte hani değiş, gelecekte parça değiştireceğim zaman biraz daha ileri teknolojileri desteklesin diye. Bu da biraz daha benim için fiyat performans ve istediğim gibi bir güç kaynağı oldu. RAM'e gelecek olursak da G-Skill'in Trident Z beş Royal serisinden bu aynalı Tahir <laughs> dedikleri aslında bu aynalılarından tercih ettim. otuz iki artı otuz iki altmış dört gigabyte ya da gigabyte, e, RAM'ler. Ben bunların çok pahalı olduğunu düşünüyordum ama altmış dört gigabaytlık D D R beş RAM almak istediğinizde en az bu kadar fiyat oluyor. Yani indirimleri takip, ben bunları Ee, uzun bir süre indirimlerini takip ettim, piyasasını takip ettim. Nereye kadar düşüyor, nereye kadar çıkıyor. Ee, birkaç ay takip edip artık makul olduğunu düşündüğüm zaman da ya da direkt olarak hani bir tane ürün stoğa giriyor ve fiyat birden düşüyor. Orada almaya çalıştım. Bunu öyle aldım. Birden düşmüştü. Normal piyasanın yaklaşık yüzde otuz yüzde kırk altına alma imkanım oldu bunu. Böyle takip edince. Diğerlerini de takip edip stabil bir, yani ortalama bir yere geldiği zaman artık alma vakti diye düşündüm. Ayrı ayrı alınca taksit yapma imkanım oldu. Pek çok yerde böyle taksit imkanı da olmuyordu. Biraz daha pahalıya da gelmiş olabilir ama en azından istediğim, hayal ettiğim ve o istediğim, hayal ettiğim sistemi kuruyorum ve çocukluğumdan beri o kendi ellerimle bir bilgisayar yapma olayına bugün itibariyle inşallah başlayacağız. Kuruluma geçmeden önce az kalsın bahsetmeyi unutuyordum şimdi. Gelecekten geldim buraya. Bu D D R beş RAM'leri seçerken X M P ve A M D Expo gibi ayrımlar var. Biri Intel X M P, biri de A M D Expo. Yani A M D Expo'yu A M D'de daha iyi çalışıyor, Intel'de çalışmıyor. İşte Intel X M P'de A M D'de çalışmıyor gibi bir algı var. Ben en başta ben bunu aldım. Bu Intel X M P işlemci. Ben bunu bilmiyordum aldığım zaman. Ta ki dün öğrendim böyle bir şey ayrım olduğunu. Panikledim, birden araştırmaya başladım. Olay şuymuş. Aslında ikisi de aynı RAM. Hep, yani hepsi aynı RAM. Sadece X M, Intel X M P dediği siz BIOS'tan RAM'lerin özelliklerini ayarlamayı, ayarlamakla uğraşmayın diye Intel işlemciye özel ayarlar yapılmış şekilde hazır geliyor. Ben bunu aldım Intel ama A M D işlemcim var. BIOS'a girip zaten ayarları yaptığım zaman artık bu da bir A M D Expo gibi çalışıyor. Mesele sadece ayarların önceden size kolaylık ol-, olması için gelmiş olması. Bu yüzden eğer siz de böyle bir hata yaptıysanız korkacak hiçbir şey yok. Bu da böyle altmış dört, altı bin dört yüz megahertz hızında. Ve bir de işlemci soğutucumuz var. Normalde kule tipi soğutucu da tercih edebilirdim. Aklımdaydı ama görüntünün güzel olması amacıyla sıvı soğutma tercih ettim. Sıvı, sıvı soğutma tercih ederken de inceleme videoları izledim hangileri iyidir diye. Açıkçası fiyatı da de-, değere kattım. Şimdi ben Height yetmiş alacağım demiştim en başta ekranı olsun diye. Ekrandan vazgeçince yine de istedim ki bir en azından böyle kasanın içinde bir ekran olsun. Lianli fan da takmayı düşündüm ama o da yine gereksiz ve pahalı oluyordu. Bu fanlar bence yeterli olacaktır. Onun için işlem, soğ-, işlemci soğutucusunda bir L C D ekran istedim. Ona göre filtreledim. Ee, L C D ekranlı üç bin altı üç yüz altmış milimetre sıvı soğutucuları incelediğimde Thermalright'ın Frozen Warf-, Warframe Pro modelinin, e, testlerde de iyi sonuç verdiğini gördüm. Onun için bunda da bunu tercih ettim. Burada bir ekran kartı eksik. Ekran kartını şimdilik eski bilgisayarımın ekran kartını kullanacağım. altı bin yedi yüz X T. Çünkü bütçemi bunlara harcadım. Yeni yıldan sonra belki Ona da yeni bir şeyler yapabiliriz. Şimdi birazcık bunların yakından inceleyelim, kutularını açalım. Sonrasında da ekiple birlikte eğer gelirlerse bugün bilgisayar toplamaya başlayacağız. Bilgisayarımız bitti. Bilgisayar burada. Kullanalı da yaklaşık sanıyorum ki bir buçuk ay, iki ay belki oluyor. Ee, devam videoyu montajlamadığım için gelmemişti. Sonradan ekran kartını dikey takma aparatı alıp dikey taktık. Başka bir şey. Ya, ha, alt tarafa da üç tane fan aldım. Thermalright'ın yine. Onları taktım. Nasıl montaj, montaj yaptığım zaten bir sonraki videoda bizim e, çocuklar geldi. Onlarla nasıl montaj yaptığımızı zaten paylaşmış olacağım. Bu videonun sonuna da bunu eklemek istedim. İşlemci soğutucu çok güzel çalışıyor. Tahmin ettiğimden de çok güzel. C S oynarken bile elli üç elli yedi derece arasında. C S iki oynarken bile. F P S'imi iki yüze sabitledim. Yüksek F P S veriyordu. Hani işlemci iyi olduğu için beş yüz altı yüzü görmüş müydüm? Belki bilmiyorum. Hani yükseklerde ama. Ben iki yüze sabitledim. Ekranım yüz kırk dört yüz altmış beş hertz olduğu için DisplayPort'ta. Ee, boşta çalışırken zaten kırklarda otuz yedilerde vesaire oluyor işlemcinin. Bir de, e, benim aldığım işlemci dahili grafik kart olduğu için içerisinde bu grafik kart da boş zamanlarda dinlendiriyor böyle işlerde. Gördüğünüz gibi çalışmıyor şu an, devrede değil. Çünkü içeridekini kullanıyor ki onu da Derecesi otuz beş olarak burada gösteriyor. Bunu daha detaylı şimdi bir iki çekimini de göstereyim. Ben içine tabii birkaç şey ekledim. Oyuncaklardan vesaire ekledim. Videoda bahsetmiştim. Bahsettiğim birkaç şeyden e, söyleyeyim. M S I kasa aldım. Acaba Asus anakartla Optim Org şey olur mu diye, senkronize olur mu diye, gayet de güzel senkronize oluyor. Örnek veriyorum. Arka egzoz çıkışı ve yani iki kasa fanı, iki tarafı da anakarta, yani kontrolcüye bağladım. Kontrolcüyü anakarta bağladım. Bir olarak rengi ayrı kontrol edilebiliyor. İşlemci soğutucuyu ayrı bağladım anakarta. Ayrı kontrol ediliyor rengi. Ve alttaki üç fanı işlem anakarta yine bağladım. A R G B tarafına yine ayrı kontrol edebiliyor. Yani bu üst tarafta kırmızı, kırmızı, sarı, sarı, kırmızı, mavi, sarı, sarı yapabiliyorum. Belki birazdan gösteririm. Yine RAM'leri gördü. RAM'lerin renklerini ayrı ayrı tek tek ayarlayabiliyorum. Şu arkadaki bu anakarttaki özellik, şu Asus logosunun rengi ayrı olabiliyormuş. Zaten ayrı e, yapacak başka bir şey kalmadı. Şu yine kontrol noktasına bağlı. Anakartta o kadar yer olmadığı için değiştirmedim. Bu RAM'lerin Expo, X M P konuşmuştuk. Herhangi bir problem olmadı ondan yana da. Durum bu şekilde. Burada renklerini değiştirebiliyorum. Yine Asus Creator üzerinden yapıyorum. Klavye de Asus olduğu için ya da zaten üzerinde yazar Armoury Creator'la ya da Asus'la senkronize edildiği ürünler yazdığı zaman herhangi bir problem olmuyor. Bu da senkronize olduğu için bu şekilde ayarlayabiliyorum. Ben geceleri çok gözümü almasın diye bunu ya da şunu kullanıyorum. Gündüzse bunu kullanabiliyorum gayet kolay bir şekilde. Armoury Creator'dan yapılabiliyormuş. Örnek veriyorum, bir oyun açtığımız açalım. Counter Strike açalım. Bir sistemimizin tüm fanlarını çalıştıralım. Sadece bu kadar çok fan olması, ben normalde çok gürültü seven bir insan değilim. Bu kadar çok fan olduğu için birazcık gürültü çıkıyor. Bu da yorucu bir hale gelebiliyor normal iş yaparken. Bu ekran da kendi uygulamasından özelleştirilebiliyor. Oraya resim konulabilir. Örnek veriyorum. İşte bu tür gifler konulabilir. Kablolamayı daha iyi yapabilirdik belki. Ama ilk bilgisayarımız, zaten bir sonraki videoda neler çekerek yaptığımızda göreceksiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Benim asıl kanalım bu değil. Kitaplarla ilgiliyseniz Sezer Özer kanalına sizleri davet ediyorum. Burada da oyunlarla, oyun tasarımıyla, oyun yapımıyla alakalı videolarda da buluşmak üzere.